Arkadaşlar atışlara devam ediyoruz. Dürbün Vortex Venom 5-25-56. Tüfeğimiz Ata Turqua 61 namlu. 100 metreye değişik mermiler atıyoruz. Grupmanlarına bakıyoruz. Klik geçişlerine bakıyoruz. Şimdi de 3 tane mermi Sierra ile atış yapacağız. Kaliteli mermi. Dürbünün bütün imkanlarını zorluyoruz. Ne yapacak bize? Onları görmeye çalışıyoruz. Ama dürbün yani güzel. Benim ön izlenimim güzel yani. Hızlı hızlı 3 tane mermi atacağım. Başka bir kamera da hedefi çekiyor. Evet, 3 tane Sierra 168 grain attık. Güzel gibi gözüküyor ama buradan yine de bir hedefe gidip bakalım.
Abi videoyu başlatmamışım ya.
Vallahi mı?
Şaka şaka. Evet. Hedefin yollarındayız yine.
Yani olacağı bu. Şöyle 50 kuruş kapatır diye tahmin ediyorum. Aynen. 50 kuruş kapatıyor. 25 kuruş kapatır mı? Yani hafif taşıyor. Grupmanımız budur. Şimdi uzun mesafe atışlarına geçeceğiz. 500, 600, 700, 800 metrede de tabelamız var. 500, 600, 700 metrelerde balonumuz var. Uzun mesafeye de atış yapalım. İnşallah bitirelim bugün.